Evet arkadaşlar, sizlerle ilk canlı yayınımızın heyecanını yaşıyoruz. Hepiniz hoş geldiniz. Ailenizle beraber
Puzzle sorusu arkadaşlar ve 2 kat puan.
Heyecan dolu.
Sokakta yürürken dikkat edin. Her an birini kafanıza ceviz atabilir. Acaba kim bu cevizi atabilir sizin kafanıza?
Keyifli.
Canlı yayın çocuk bilgi yarışması üçüncüsü Ceyda. İkincisi Numan ve birincisi 25.423 puanla Ahmet. Hepinizi tebrik ediyoruz çocuklar. Çok başarılıydınız gerçekten.